Even though we have small country compared to other giant countries, I'm really happy for my country becoming a world champion. That's an amazing feeling. But personally, myself, I'm just so lucky, so glad to be in this situation that I can represent Georgia. And again, I wish I'm in this situation in my other club, my personal career, but it's better to feel this experience later than not at all. This is amazing. I mean, look what's going on, and it's gonna stay in my mind and on my walls. It's great.
Selam koçum, tebrikler. Çok sevindik senin için. Senin için çok. Türkçe birazcık konuşalım ha. Merhaba sayın seyirciler. Şu anda Turkish Channel için Amerika'nın tek ve ilk Türk kanalı için Zaza ile beraber. Zaza, çok tebrik ediyor seni. Bravo. Nasıl bir sezondu?
Sezon hakikaten uzundu. Ama biz genelde her şeyi yaptık ki kazanmak için. Bayağı yetenekli bir oyuncularımız var burada. Ve hakikaten çok çalıştık. Her şeyi verdik sırf bunu yaşamak için ve sonunda kazandık.
Buraya ilk yazıldığın zaman aklından neler geçti? Yani buraya gelebileceğini düşünebiliyor muydun?
Tabii ki düşünüyorduk ama bunun için hakikaten çok çalışmamız lazım da biz de öyle yaptık. Çok çalıştık takımca. Bazı iyi oynadı, bazı kötü oynadık ama en önemli zamanda playofflarda iyi oynamaya başladık ve zaten iyi bitirmek çok önemliydi.
Zaza, demin seni Facebook Live'dan takip ediyorum. Buraya girmeden önce bayağı kişi seni dünyanın her tarafından takip ediyor. Türkiye'den, Gürcistan'dan herkes ayakta.
Seni yalnız bırakmadık burada. Seni hayranlarını buraya da yansıyabilir misin? Neler söylemek istiyorsun?
Tabii ki Gürcistan evet, küçük bir ülke ama bütün sene boyunca onu takip ediyorlar, destek ediyorlardı beni ve bunun için ben çok mutluyum.
Saat kaçta bakıyorlar size ya?
Bu dünya şampiyonu onlara gidiyor zaten. Onlar için ve Gürcistan her zaman aklımda.
Evet. Seni orada her zaman takip ediyorlar. Bu saatlere kadar ayaktalar. Gürcistan için bu ne demektir? İlk NBA şampiyonu oyuncusu sensin değil mi?
İlk NBA şampiyonu
Altyapıyı nasıl yükseltir değil mi?
benim ama onlara sormamız lazım, bilmiyorum. Ben onlar için çok mutluyum çünkü bu kupa Gürcistan'a gidecek bu yaz ve onun için çok mutluyum. Diğerleri onlar söylemesi lazım, ben bilmiyorum.
Biz de senin yanındaydık bütün sezon. Çok takip ediyorduk. Yani emindik ki çok iyi oynayacaksın. Koçunla konuştuğu zaman o da söyledi. Sessiz ama küçük şeyleri yapıp ve takıma çok büyük katkısı oluyordu. Koçun için ne düşünüyorsun? Sana burada yardımcı olanlar için.
Tabii ki herkes birbirimize yardım ediyor. Onsuz şampiyonluk kazanmak çok zordu. Zaten bir kişi kazanmadı, bütün takım kazandı. Herkes payısı var ve bu takım bir oyun. Bu individual oyun değil, bu takım bir oyun. Onun için başardık biz. Bir takımca oynadık.
Zaza kısa keseceğim. Daha eğlencenin zamanı var. Sana tebrik ediyoruz. Yine yanındayız. Bir dahaki sezon için de yine bol şanslar ve bu yazını çok güzel geçeceğine eminiz.
Sağ ol canım, sağ ol.
Sağ ol. Teşekkürler.
Fourth row on the right.
Hi, Steph. Over here. Congratulations, first off, with Turkish television. A lot of fans love you from Turkey since the time you played over there for the World Championship as well. And can you talk about the impact that Zaza had and what he brought to the team this year versus what you guys had last year going on in the center position?
Going into this year, we knew how important he was going to be for us, not only in the regular season, but in the playoffs as a physical presence, in the minutes that he played. And he was huge, especially early. I'll talk about the finals, especially early in game 1 and 2, just being that dominant force, trying to take Tristan and off the boards and do what he could in that front. And we always used to make fun of his speech when he was in Atlanta after one of their playoff games. He's nothing easy. We're going to Game 7, maybe that whole thing. To be able to allow him to be a champion now and understand how important he was for our whole journey. I'm so happy for him. David West, who we always, you know, what he's been through in his career and the sacrifices he's made financially to chase a ring and get it done. I can see it in their eyes just how much it's meant to him. And They were huge pieces to us as a Warrior team going through this year, and they're champs now too. So happy for them.
Congrats again from all the people in Turkey.